Sagomini.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle Sagomini World'da yeni bir oyun oynayacağız.
Yedinci bölüm. Yedinci bölümde ne var?
Yedi bölüm. Ciao.
Town var. Küçük küçük kasabalar, şehirler dizayn edeceğiz.
Ben bunu istiyorum.
Kim o?
Robin.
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 Robin'e yapacağız.
Ben oynayacağım. Bir dakika, ilk şurayı bir.
Robin'e ilk önce bir çimenler falan yapıyor.
Ahaha, ev çıktı, dövme dolap çıktı.
Aa, kim geldi?
Hmm.
O ne ya? Çöl oldu orası. Ben onu sahil zannetmiştim.
Üf. Ne oldu ya?
Kumdan kale oldu.
<laughs> Niye çimen çıkıyor? Ben çimen çıkmasını istemiyorum ki.
Evet, betonlaş.
Aa, bunları oynatabiliyormuşuz. Aa, dondurma yedi. <laughs> Dondurma yedi. <laughs>
Bunları yerlerini de oynatabiliyorsun.
Ha, of.
Şöyle bunu buraya alıyorsun filan.
Ben şöyle bir tarla yapacağım buraya. Üf, ne oldu ya? Tarla gibi bir şey. Ha, tarla, domates.
İyi de bunlar neyle gidecekler abi? Hiç yol yok.
Ama
Hiç yol yapmadım birbirlerinin arasına.
biliyorum ama yapacağım onu şimdi. Şimdi <laughs> ama nasıl yapacağım ki?
Şu üst taraftan gitsin işte yol. Şuraya koyalım. Niye çevirdin aşağı?
Niye çevirmeyeyim ki?
Otoban yukarıdan, şehir dışından geçsin.
Ah.
Burada ikiye ayrılıyor yol. Bu tarlanın ortasından geçiyor.
Ya geçmesin.
Beton koyunca da şey mi yapıyor acaba?
Ah.
Gökdelen falan mı yapıyor bunu?
<laughs> Ne oldu?
Beton koyunca da gökdelen mi yapıyor acaba onunla? Ya öf.
<laughs> Ah. <laughs> Bir dakika, şunu şuraya götür. Ah. <laughs> Bir şeyler aldı. Tavuk. Domates yiyor bu ne? <laughs> Ya sen mısır yesene. Niye orada dondurma yiyorsun? Ha, çiçek mi aldın? Ha, buraya gel. Aa, yine mi çiçek aldın? İnsene şunu. Ya portakal yesene. <laughs> Ya elma mı yedin? Üf, bu çok saçma bir oyunmuş ya. <laughs> Ver ver ver.
Dur bir dakika ama tasarlayalım şehrimizi. Daha bitmedi. Betona boğ her yeri.
Şuradan başka bir yere geçsin evli bar. Burası böyle betonlu bir yer olsun.
Atayım.
Aha, pizza dükkanı oldu.
Aa, bu ne?
Oraya kadar gideceğiz artık.
Bunu istemiyordum ben, niye?
Betondan dünya yapıyorduk burası.
Burası da beton olsun biraz. Burada biraz beton olsun. Ha, niye değişiyor beton? Market.
İşte beton şey demek, bina demek.
Aa, yeni biri geldi. Şehre yeni biri taşı.
O ne? İtfaiye mi? Bas bakayım itfaiye gitsin. Şu ne oluyor itfaiye gidince?
Öf, onu istemiyorum. Ah!
İtfaiyeci oldu.
<laughs> Bu ne? Bunu açayım mı?
İşte bir yolu götürelim de şu evi oradan yıkmak zorunda kaldık. Neyse sahiplerine yeni bir tane ev yaparız. Al bu ev senin olsun. Yol yapmıştık yani.
O ev değil ki.
Havai fişeğin merkezi.
Parti alanı burası. Parti alanı olsun. Çiçekli böcekli parti alanı. Aa, bu kim ya?
Özgürlük heykeli geldi.
Özgürlük heykeli mi? Buradan da bir yol geçsin bir dakika. Buradan
Herkese yol yaptın sen la. Evlerine kadar gitsin bari yol. <laughs>
şuradan da gelsin.
Ne oldu orası? <laughs> Saçma oldu ya.
<laughs>
Ya üf.
Aa, ev çıktı. <laughs> Bina. Bir dakika şuraya.
Ha şuraya, şuraya ulaşım yok. Tamam mı?
Aa, yine mi pizzacı?
Şuraya ulaşım yok.
Pizza alsan pizza. <laughs> Tamam şuradan şuna.
Tamam bir dakika bak şuraya ulaşım yok şuraya. Şuraya ulaşım ha.
Aa, burada da mı var o hediyeden? Yok, burada hediye yok. Ne kadar büyük bir yer oldu ya burası. Ay of, oraya bir yol.
Ne yaptın yolu yerinden oynattın? Şu aşağılar hep tarla olsun.
Hayır hayır ya, ben başka bir yeri tarla yapacaktım. Ha, çiçek. Ya sen Ginger bunu alsana. Ya niye almıyorsun sen bunu al. Niye çiçek almıyorsun ha? Sen ne elma yiyorsun? Git denize git. <laughs> Ha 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 ha. Vah vah. Şuna bakın. Burası tarla yapacağım burayı bak.
Evet.
Bura şunu birazcık şurası şöyle. Of. Yine mi? Neyse burası düzelmeyecek. Burayı yine tarla yapacağım. Burası hep tarla olsun.
Burası hep tarla. Peki işte. Aa, karpuz. Yok artık ya, bu karpuzu kim yiyecek? Gitti. Aha.
Şöyle tarla yan yana olmuyor mu?
O zaman her yere tarla. Yine karpuz çıktı. Bir dakika.
Ben, benim aklıma bir şey geldi. Burası da benim mekanım olsun. Damla.
Cupcake'çi bir dakika, kimse yok. Bu ev burada niye? Sadece bu var. Sen gel, niye itfaiyeci oldun? Al bunu ye.
Sen fark ettin mi oraya ne yaptım? Bir mahalle yaptım.
Hı hı. Nasıl mahalle?
Her şey var.
Ben de mahalle yapayım, kendi mahalle.
Ö harfi oldu bir de. Ö harfi mahallesi.
Üf, ne oldu ya? Ben şurayı bir keseceğim.
Sen de Damla Çölü yap.
Ya bir dakika.
Sana da, da Damla Çölü yapayım mı sana da?
Hayır. Bir dakika, ben glass desert yapacağım. Glass'im mi var ki glass desert olsun? Ya neyse. Crab çıktı. Burası biraz böyle çöl olsun. Sonra da köy olsun. Sonra da biraz şey olsun işte. Aa, yine mi hediye?
Bir de büyütemiyoruz mu?
Bir dakika, burası benim.
Bir dakika, büyütemiyoruz mu şöyle? Küçültemiyoruz mu? Bu nedir arkadaş?
Hayır ya, hayır.
Bu ne saçma oyun ya.
Burası benim mekanım olacak.
Sago Mini'lerde en saçma oyun olarak bunu seçtim.
Hey, burada hiç yol yok ki.
Neyle geleceğiz buraya?
Ben en iyisi şöyle bir yol yapayım. Senin mekanına ayrılsın. Biraz sonra buraya ayrılsın. Hatta şöyle geçsin. Ay. Daha ilerlemiyor mu bu ya? Heh.
Bana bunun için de araba sürmemize izin verseydi keşke. Değil mi?
Bir dakika, yola koyunca araba sürüyor mu? He, bu itfaiyeci oldu.
Ha, itfaiyeci arabası sürüyor.
İtfaiyeci oldu.
Nani na.
Ya bu itfaiyeci olduğu için bu itfaiye arabası sürüyor.
<laughs>
Akor.
Korsan itfaiyeci oldu. <laughs> Saçma.
<laughs> Hem de çok saçma. Of. <laughs> Ne oldu?
Evi taşıyor Damla. Adres değişikliği.
<laughs> Ya yürü. Daha bir dakika, şura, şurasına biraz yol yapayım.
Gitti pancarlar.
<laughs> Özgür. Şimdi benim şuradan yol geçmem gerek ama.
Vallahi bütün doğayı öldürdü, yol geçireceğim diye arkadaş.
Yani başka nasıl geçsinler? O zaman kimse gelmez.
Arabayla gitseydi.
Karpuzu ye.
Sen rın rın. <laughs> Şuna bak. <laughs> Ya denize düşecek. O neydi baba ya? Yapma şunu. Ya yapma ya.
Dur, yolu yanlışlıkla kapattık.
Gel sen araba sür. E yürümüyor. Sen çölde kal. Ha, gel çöle. Damla çölü. Sen buraya gel ev.
Aa, şöyle yapabiliyor muyuz Damla?
Ya baba bir dakika, burası benim yerim ya.
Dur. Arkadaş bitmedi senin yerin ama.
Benim yerim burası. Benim mahallem. Benim mahallem ya burası. Benim mahallem ne karış. Ya sen Versi gelsen.
Ambulans, ambulansçı olsun o. Aa, hemşire oldu.
Versi gel. <laughs>
Korsan hemşire olmak ister misin?
Bat süren hemşire. A, roket. Versi sen gel. Şuna bin. Binsene. Bin dedim.
Şuraya gidince bakkal mı oluyor acaba?
Ya bir şey aldı.
Alışveriş yapıyor. Buraya gidelim. Burada da bir şeyler al. Buradan da bir şeyler al. Sonra burası da senin evin olsun.
Elma yedi evinden buzdolabında.
Burası da ev değil galiba.
Ev. Bakın.
Kilise. Niye cami yok arkadaş?
Ya, camisiz bir yer oldu.
Kilise var diye cami yok.
Kilise ne? Ne ki kilise? Aa.
Kilise de Hristiyanların camisi. Havaalanı geldi.
<laughs>
Arkadaş her yere dükkan yaptın, yol yok.
Tamam.
Aa, tenis stadyumu geldi.
E, tenis değil ki orası şey.
Şey, beyzbol.
Beyzbol ne?
Burası Amerika mı yoksa ya?
Beyzbol.
Hep beyzbol falan var. Biz beyzbol oynamasını sevmiyoruz ki.
Hmm, beyzbola gitmeyin. Burası yine çöle dönsün. Bir dakika, burası benim çölüm. Çöl yine çöl patikasına geri döndü.
Yol şeyde bitiyor. Stadyuma kadar yapmış devlet yolu.
Hayır.
Aha, devam ediyor. Ne bitmez yolmuş arkadaş. Nereye gidiyor bu kadar?
Baba bir dakika, burası Damla Çölü devam ediyor ama. Damla Çölü devam ediyor, bana ne? Damla Çölü.
Şimdi benim çiftliğime hoş geldiniz.
Ya Damla Çölü. Ya benim çölümü yapamazsın. Bir dakika.
Benim çiftliğim orası.
Bir dakika, çölümü bitirmedim ki ben.
Gayet nasıl bir çöl o? Sahara çölü mü? Ne kadar büyük.
Üf, bitmek bilmiyor.
Orada yol olacak arkadaş. Oraları çöz yapmazsan sevinirim.
Bir dakika, şurayı da bitireyim. Üf, bir de aşağısı mı başladı şimdi? Aman kızmaya başladım artık. Şimdi aşağısı başladı. Yani şöyle olsun.
Bence yeterli bu kadar bitiyor.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Ama biz devam edeceğiz. Kapatma, kapatma.
Şöyle tamam kapatmayacağız. Şehri, şehrimizi tanıtalım böyle gördüğünüz gibi.
Biz devam edeceğiz.
Üstten bir otoban geçiyor. Böyle ara sıra bahçeler, çift, çiftlikler, şehir kendisi falan. Burası da deniz. Şuraya da bir liman yapsaydık iyi olurdu.
Liman yapalım, evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Biz devam edeceğiz.
Güle güle.
Güle güle.